İki. Evet, bugün yerli hamsi geldi ama bakalım gelecek mi?
yüz elliye de var Mesut. Biraz öncesi yüz elliye de var Mesut. Hani ya? İçeride.
Yani hamsi gazı denen bir gaz yoktur. Bu olayın farklı sebepleri olabilir. Onları size açıklayayım. Birinci sebebi, eğer uygun olmayan koşullarda herhangi bir balığı stoklarsanız, yani o ambarda büyük ihtimalle sıcaktır orası, soğutma yoktur. Ee, uzun süreli depolamaya başladığınız zaman bunlar çürümeye başlar. Çürüdükleri zaman çeşitli gazlar salarlar ve onların başında da metan geliyor ki bunlar toksiktir insanlar için. Birinci sebebi bu olabilir. İkinci sebebi e, eğer soğutucu kullanıyorlarsa soğutucu kaynaklı gaz kaçağı olabilir. O da zehirlemiş olabilir. Diğer bir üçüncü sebebi de e, etken tam belli değil. Yedikleri bir şeyden zehirlenmiş olabilirler. Dolayısıyla tam otopsi yapılmadan bunun sebebi budur demek çok zor. O yüzden e, otopsi sonucunu beklemek gerekir ve e, hamsi gazı denen bir gaz yoktur ve yani o gazlar hamsiye özgü de değildir. Bütün balıklar olsun, canlılar olsun çürümeye başladıkları zaman anaerobik ortamda bakterilerin e, salgılamasına bağlı olarak ve proteinlerin parçalanmasına bağlı olarak oluşan gazlar vardır. Hayır hayır böyle yemeğiyle alakalı değil. Zaten o şekilde bir balık zaten yenmez. Yani kokmaya başladığı zaman, kokuşmaya başladığı zaman zaten yemezsiniz. Dolayısıyla yani yeme konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Yani yemeğiyle alakalı değil. Yani ben ilk defa duydum. Belki daha önce de yaşanmış, bilinmiyor, haberlere duyulmamış olabilir. Fakat e, işte bunun sebebi biraz önce açıkladığım gibi uygun olmayan koşullarda uzun süreli balıkları sakladığınız zaman mesela denize açılıyorlar, karaya getirmiyorlar, yüklerini boşaltmıyorlar. E, orada uzun süreli kaldığı zaman çürümeye başlar. Yani bu tür e, olaylardan ya da bu tür sorunlarla karşılaşmamak için öncelikle e, bu stoklama işine, depolama işine dikkat edilmesi gerekir. Yani her halükarda isterseniz fabrikaya götürün, ister e, İnsan tüketimi için e, sunun her halükarda uygun şartlarda depolanması gerekir ki gıda güvenliği ön planda tutulması gerekiyor. Yani bozulmuş e, hamsinin ya da başka balığının balık unu ya da balık yemi olarak kullanılması da sakıncalı. Neticede onlar için de bir risk oluşturacaktır. O yüzden bu tür stoklama, depolama kurallarına, şartlarına dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Yani metan gazından dolayı e, bizim de aldığımız bilgi o yönde. E, bu fabrikada mesela havuzunda birikmiş olan olabilir veya teknenin, özellikle teknenin ambarlarında kapalı kalan, uzun süreli kapalı kalan hamsinin veyahut da balığın ürettiği bir metan gazından dolayı işte üç tane arkadaşımız, iki üç kişi de yaralı var. Üç tane arkadaşımız rahmetli olmuştu. Onlara şimdi buradan da ailelerine sabır, kendilerine rahmet diliyoruz. Yani tabii üzücü bir olay ama maalesef bazı e, bu tip şeylerde böyle üzücü olaylar e, denizde de olsa yaşanıyor, karada da yaşanıyor. Daha önce de bir fabrikanın e, şey havuzunda, toplama havuzunda yanılmıyorsam böyle bir e, şey, bir ölü olmuştu. Sonradan e, yine geçen sene Samsun ve Sinop'ta bir arkadaşlarımız, bir tanesi öldü yine, bir tanesi yaralıydı. Yani bu da çok ilginç bir şey tabii. Uzun süreli kaldığı zaman e, bu kapağın açılıp veya oraya temas nasıl olduysa çok çabuk gelişen, yani düşme anının çok çabuk geliştiğini söylüyor arkadaşlar. Tabii dediğim gibi ha bunun için ne yapılabilir? Tabii bu birazdan sonuçta bir gaz üretimi olduğu için metan gazının e, tabii bunun bir, biraz da bilimsel olarak bence açıklanması lazım. Yani bizim o kadar bilimsel yönünde bir değerlendirme yapamayacağız. Çok çabuk gelişen bir olay.